Baba ay dedim. Baba hadi dışarı dışarı.
Tamam.
At üstü.
Kalsın burada.
Baba dışarı dışarı.
Tamam, düşmez kızım orada. Kaldı bak, tamam. Hadi bakalım ne yiyoruz şimdi? Heh.
Bitirdim baba artık.
Sen biraz daha ye. Biraz daha ye.
Bitirdim bitirdim.
Bitirdin. Çay içelim mi?
Bitirdim.
Ah,
Şimdi baba.
bak kızım.
Dur ben baba arayayım. He?
Hadi bak çay koydum ona, gel. Çıkma oraya.
Babam açarsın bebeğini.
Bak. Bak çay koydum.
Ne gitti? Ya! Tutma! Sakin. Yeter.
Hadi çay koydum kızım, gel.
Buradaymış.
Ha.
Abi.
Aldın mı?
Abi.
Hadi gel. Bak çay koydum. Çay koydum sana. Gel çay iç, otur.
Baba, baba.
Otur çay iç önce kızım.
Babam.
Söyle bir tane.
Baba. Bak, babam biliyorsun.
Otursun. Nereye otursun?
Tabii yaş. Ta ta.
Tamam. Ona da yedirelim mi? Ben çay içiyorum. Sen bebeğe yemek yedir.
Hadi götürdü baba.
Döktü mü?
Bitirdi gitti.
Bi- ha bitirdi mi? Aferin. Aferin güzel bebek.
Götürdü. Bak çizdim.
Evet.
Baba sen şeyi iç.
İçeyim mi?
Ama biraz iç.
Hı? Heh.
Şimdi şimdi sana bir gibi.
Tamam, çevirdim.
Seventies. Du du. Ah. Tamam tamam.
Tamam, bebeğe de içir.
Tamam çağırıyor. Ben Ömer nerede? Burada. Meme nerede? Yok.
Yok değil mi?
Babaanne meme yok.
Aa,
Anneanne bir oturdu.
buraya mı koydu?
Evet, anneanne bir oturdu.
Tamam kızım.
Böyle dökme, tamam mı?
Tamam aşkım, dökmem.
Böyle Ya. Ha?
Ha?
Benim de karnım acıktı.
Hadi abiye de yemek koy.
Ben çay istiyorum.
Tamam, abiye çay koy kızım.
Ama.
Tamam otursun. Bir şey olmaz. Çay içsin abi. Abiye çay koymadın hani. Çay koy abiye.
Aslında ben içeceğim.
Ah.
İçeceğim.
Çay koy abi.
Çay koy böyle. Asya. Böyle çay koy bak. Çay koy böyle. Çay koy.
Git.
Hadi baba.
Tamam. Önce biraz çay içelim. Yemek yiyelim ondan sonra.
Bir tane daha ver.
Baba.
Hı.
Ben seninkini buraya döküyorum.
Tamam.
Baba diyor, yemek değil.
Ah, hadi.
Ben de içeyim.
<laughs>
Kızım. Çay çok güzel olmuş Asya.
Evet.
Hemen geliyorum.
Geliyor musun?
Evet.
Çay çok güzel olmuş. Sen de içecek misin?
İşte.
Ah.
Araştır.
Benimki bitti.
Tamam.
Baba top oynuyor.
Aç. Bak aç bitirdi.
<laughs> Tamam geliyorum. Çayımızı içelim geleceğim, tamam.
Tamam. Asya bana da, bana da mama yap.
İç kızım, sen de iç.
Tamam yapıyorum. Babam. Baba.
Çorba yap, çorba.
Bunu istiyorum. Aç bunu turdan.
Al koy kızım.
Turu. Turu ay.
Hı, tamam.
Sonra koy ya bak.
Kibisi. Hayır.
Yine.
Tamam.
Hayır yanar. Yanar.
Sıcak değil mi?
Üç,
Tamam, çatal ver abi. Çatal yemek yesin.
Ve
Bak çat, çatal bıçak yiyorum sonra
Ver, ver tabağını önüne abiye.
çevirdim yap ve
bak. Bak sonra yiyorum bak.
Ha ver bak, çevirecekmiş. Ver çatalı.
Yemek yiyordum ya.
tamam bir şey sopa yapıyorum.
<laughs> Çatalla çorba mı oluyor?
Şi şi şi.
Tamam.
Hadi ver abi yesin.
Çevirdim.
Tamam.
Hop verdim.
Babam. Em şey, ee, şunu söyleyecektim. Kafada em dondurmacı
Ay. Ay.
Ah yemek geldi, tamam yemeği ver.
dondurmacı adamda ne vardı söyleyeyim ya.
Ne vardı?
Didi didi.
Böyleydi bak. Dondurmacı adam ikide bir tane organ vardı yatağında.
Baba.
Onu alıyordun, arka yapıyordun.
Anne ben istedim.
Sonra ceket vardı, içinde de var. Oraya listeye koyuyorsun. Oraya tıkladığın zaman gideceğim bir sürü yerler var.
Babam. Babam. Babam nerede?
Cami var. Mezar var ama o dondurmacı dondurmacı dedenin babası.
Bu da benim.
Hmm.
Diyor ki ben de senin gibi dondurmacı olmak istiyorum.
Benim taşı nerede?
Sen de dondurmacı, ben de istiyorum dondurmacı olmak.
Hı?
Öyle mi söylüyor?
Benim taşı nerede?
Ama onu duymuyoruz.
Ne oldu kızım?
Taşı nerede?
Kaşık burada. Al.
Bak bak nasıl yiyorum.
Ben istedim.
Baba ben böyle yiyorum.
Çok güzel olmuş Asya. Eline sağlık.
Baba, doktor
Heh.
Ben hepsini yedim.
nerede?
Ah.
Babam, ben işte.
Ah.
Baba bana düşürsün ben de.
Tamam.
Ben de işte. Ben bunları döküyorum bak.
Al kızım. Al buraya koydum. Burada iç gel.
Ya ben bunu tuttum.
Bak bak nereye döküyorum.
Ben istedim.
Çayı.
Aa, çay bardağı döküyor.
Baba bana şey ben istedim.
Tamam.
Kuluk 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 kuluk.
Baba mutum.
Ah.
Bak şey bana. Bana şey.
Aferin.
Ah, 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 ah.
Şakir'e de alalım.
<laughs>
Şakir.
Oğlum bak. Baba top oynuyor. Ya ya şu anda bizi çekiyor mu?
Hı hı.
Hadi gel top.